Tek takım formaları vardı. Bir yıl süreyle çamur, itiş kakış bu formaları giyilmez hale getirmişti. Yenilenmesi gerekiyordu. Forma kolu olarak Ali Sami Yen, Emin Bülent ve Asım Tevfik seçildiler. Bir cumartesi günü Bahçekapı'daki ünlü Şişman Yanko'ya gittiler. Tezgahtar iki top kumaş açtı. Biri turuncudan iz taşıyan sarı, diğeri vişneye çalan koyuca bir kırmızıydı. Tezgahın üzerinde bu iki rengi yan yana getirerek öylesine bir dalgalandırdı ki herkes heyecanlandı. Adeta ateşin içinde renkler oynuyormuş gibi bir izlenim doğdu. Hepsi birden atladılar. Tamam, işte bunları alıyoruz. Galatasaray'ın yüz yıl boyunca tribünlerde dalgalandıracağı sarı ve kırmızı renkler seçilmişti.